Evet, hayırlı akşamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Evet, yirmi üç Ocak yirmi üç Ocak iki bin yirmi üç arkadaşlar. Ee, maşallah Ocak ayı da artık sonlandırıyoruz. Eyvallah arkadaşlar. Ee, şöyle hemen son gelişmelere bakalım. Yarına başlayalım arkadaşlar. Yarın Marmara'da kapalı bir hava, Batı Karadeniz'de çiseleme şeklinde yağmur olabilir. Diğer bölgelerimizde Karadeniz kıyıları boyunca kapalı ve Marmara'da kapalı arkadaşlar. Diğer bölgelerimizde güneşli bir hava <clears throat> bekleniyor ve ılıman olabilir yine. Ee, İnşallah arkadaşlar yine ılıman bir bahar havası var şu anda. Evet, Perşembe günü biraz daha, e, pardon, Çarşamba günü arkadaşlar biraz daha hava kapalı olabilir. Marmara'da, İç Anadolu batısında, Karadeniz'de. Evet, Perşembe ise e, şöyle Marmara'daki daha kapalı bir hava varken arkadaşlar görüyorsunuz. E, şöyle Ege Denizi üzerine yaklaşan bir yağışlı hava dalgası var. Perşembe gecesi e, Ege'de arkadaşlar çok kuvvetli yağışlar bekleniyor. Sağanak ve gök gürültülü sağanak. E, bu sefer gök gürültülü inşallah arkadaşlar, herhalde gök gürültülü olacaktır. Çünkü bazen gök gürültüsü böyle görülmüyor ama e, bu sefer gök gürültülü olabilir. Şöyle Güney Ege'de arkadaşlar, Kıyı Ege'de, İzmir tarafları, Aydın, Muğla tarafları, e, Manisa, Denizli, Denizli değil de şu Manis, Manisa arkadaşlar daha fazla e, görülebilir. Aydın tarafları, Marmara'da da, Marmara'nın batısında da arkadaşlar, e, komple Marmara batısında, güneyinde çok kuvvetli yağışlar Perşembe gecesi olabilir arkadaşlar. Sağanak şeklinde inşallah. İstanbul'da bir ara şöyle iyi bir şakır, e, tabiri caizse şakır şakır bir kısa süre bir inşallah e, gece arkadaşlar iyi bir yağış alabilir. İstanbul'da da çok güzel bir yağış inşallah Perşembe gecesi görünüyor. Şöyle bir güzel bir e, sağanak şeklinde inşallah arkadaşlar görünüyor bu yağış. Ardından Marmara'nın güney ve doğusuna ilerliyor. Doğusuna da etkili olabilir inşallah arkadaşlar. E, bu yağış. Evet, Cuma günü görüyorsunuz. Cuma günü de e, Ege'de arkadaşlar gök gürültülü, e, Marmara batısında gök gürültüleri, yani bu sefer gök gürültülü inşallah olacak gibi görünüyor. Bursa'da yine sağanak yağış görülebilir. E, özellikle arkadaşlar şöyle Güney Ege ile e, Antalya'nın batı taraflarında çok iyi yağışlar inşallah Cuma günü gök gürültülü e, ve kuvvetli sağanak şeklinde görülüyor. E, yani şu <coughs> kırmızılar arkadaşlar hücreler, kırmızı hücreler görüyorsunuz. O gök gürültülü yağış demektir. Şu e, şöyle ufak kırmızı hücreler, e, bunlar e, konvektif hareketli gök gürültülü yağışlar demek anlamına geliyor arkadaşlar. İnşallah öyle bir görüntü var. Ve şöyle e, şu Cuma gecesinden itibaren arkadaşlar Ankara'da kar yağışları görülebilir. Konya'da kar yağışları, Eskişehir'de kar yağışı görülebilir.
Şöyle Cuma geceden itibaren arkadaşlar yine yani güneye kadar inmesi bekleniyor ki Antalya'nın şöyle Alanya, e, Antalya Alanya demeyelim de kuzey kesim hemen Isparta, Burdur tarafları, Konya tarafları inşallah arkadaşlar Cuma gecesi kar yağışı olabilir. Şöyle e, İç Anadolu doğusunda da Malatya taraflarında, Doğu Anadolu'nun batı taraflarında inşallah Cuma gecesi kar yağışı bekleniyor. E, Cuma gecesi ve cumartesi arkadaşlar görüyorsunuz. O bayağı bir yoğun bir kar yağışı inşallah e, görülüyor ki e, Gaziantep'te karla karışık yağmur. E, Kayseri'de yine kar da olabilir arkadaşlar. İnşallah e, Gaziantep'te şu anda e, Diyarbakır'ın kuzeyinde arkadaşlar. Doğu Anadolu inşallah çok yoğun bir şekilde bu sefer İnşallah geliyor arkadaşlar. Oldukça güzel yoğun bir kar yağışı. E, Doğu Anadolu'nun özlediği bir kar yağışı inşallah Cuma Cumartesi geliyor. Öyle görünüyor. E, evet cumartesi arkadaşlar. E, Cumartesi öğleden sonra Diyarbakır'da, Gaziantep'te e, Gaziantep'te de Diyarbakır arkadaşlar daha çok olabilir. Evet şöyle cumartesi Cumartesiden öğleden sonra arkadaşlar cumartesi akşamdan itibaren yeni bir yağış dalgası e, görülebilir. Bu biraz zayıf görünüyor. Evet önümüzdeki pazarda yeni bir yağışlı hava dalgası görülebilir. Bu biraz e, zayıf kalıyor arkadaşlar. Öyle görünüyor. Önümüzdeki pazartesi yani bu bir de haftaya pazartesi Doğu Anadolu'nun kar yağışları görülebilir. Şırnak taraflarında. Ardından önümüzdeki salı çarşamba arkadaşlar tekrar havanın açıp ılıman, ılıman bir hava e, olması bekleniyor şu andaki görüntüye göre. Evet şöyle Avrupa'ya gelelim. E C M F üzerinden arkadaşlar son gelişmelerle bakalım bir soğuk hava, yaklaşan soğuk havanın durumuna hemen bakalım. Çünkü e, G F S arkadaşlar biraz zayıflatmıştı sabah güncellemesinde. E C M F'de biraz yansımış bu e, soğuk havanın zayıfladığı. Ama kuzeyimizden geçen ciddi soğuklar var arkadaşlar. E, şöyle görüyorsunuz. Ya bu sene gerçekten ılıman geçeceğiz zaten evvelallah, evvelallah arkadaşlar belli oldu yani bu, bu zamana kadar. E, yaklaşan soğuklar da artık daha bir böyle zayıf geldiği görülüyor. Ama tabii e, yani tam Marmara dışındaki arkadaşlar, kıyı bölgeler dışındaki bölgelerimiz e, evvelallah kar yağışı alıyor çünkü yani e, dağlık bölge çok fazla olduğu için arkadaşlar, yükselti çok fazla olduğu için bir soğuk, e, en ufak bir soğukta evvelallah iç bölgeler mesela kar alabiliyor. Evet yani ciddi bir şekilde soğuk geçişleri de var arkadaşlar kuzeyden ama şu an hala çok kuvvetli bir e, şu mor rengi görüyorsunuz. Yani mor renk bize hala gelmemiş durumda.
Evet, yani soğuk hava azaldı ama arkadaşlar yine bazı bölgelerimizde, iç ve doğu bölgelerde inşallah bol bol kar yağışı olabilir ama İstanbul için şu anda kar yağışı ihtimali hala görünmüyor. Ama inşallah iyi bir sağanak alabiliriz arkadaşlar. İstanbul'un Marmara, Ege için Perşembe gecesi güzel bir sağanak yağış inşallah görülebilir. Yani birçok bölgemize inşallah yağış geliyor arkadaşlar. Evvelallah yağış konusunda biraz rahatlayacağız gibi görünüyor. Evet, şöyle Afrika'daki sıcaklara da bakalım arkadaşlar. Tabii bu zamanlarda Afrika'daki sıcaklar da hareketlenmeye başlıyor. E, görüyorsun artık e, Arabistan tarafları, Afrika tarafları arkadaşlar, Basra tarafları ısınmaya yavaş yavaş başlıyor. Özellikle Şubat'ın başından itibaren artık Afrika'daki sıcaklıklar bayağı bir yükselebilir. E, Afrika'daki sıcak havalar arkadaşlar yavaş yavaş yükselmeye başlıyor. Bu, bu da e, artık güneyimizin, güney, özellikle güneyin, güney bölgelerin daha yavaş yavaş şöyle yirmi derece üzerine inşallah çıkabileceğini gösteriyor. Yani bir yandan da iyidir arkadaşlar. Sıcak ve soğuk karışım her daim yağmur için bir tabiri caizse bir mayadır arkadaşlar. Evvelallah bu Afrika'daki sıcakla kuzeydeki soğuk buluştuğu zaman yani yağış için evvelallah çok elverişli bir hava oluşur. Bu da inşallah bol bol yağış alacağı anlamımıza, e, alacağımız anlamına geliyor inşallah Şubat'ta. E, bol bol inşallah yağış alabiliriz gibi bir görüntü var arkadaşlar. Evet, şöyle Avrupa'ya yaklaştıralım bir kez daha şöyle. Avrupa'dan gelen yağışlı hava dalgalarına bakalım ki. Evet, bu sistemlerin ardından bakalım bir daha bir yağışlı hava dalgası görünüyor mu? Evet, inşallah görünüyor arkadaşlar. Mesela Şubat'ın ilk günlerine itibaren yeni bir yağışlı hava dalgası daha. Bu sefer Lodos'ta bir görüntüsü var. Evet, Lodos görüntüsü var arkadaşlar. Şöyle bakalım. Evet, Şubat'ın ilk günlerine itibaren arkadaşlar bir Lodos görüntüsü meydana e, ortaya çıkmaya başladı. Oldukça değişken arkadaşlar. Bazı G F S bazen soğuk gösteriyor. E C M F şu anda ılık hava gösteriyor. Şubat e, iki, bir ikisi gibi. Evet, G F S soğuk gösteriyor ama G F S de yavaş yavaş ısıtmaya başladı arkadaşlar tahminleri. E, sıcak hava göster-, ılık hava göstermeye başladı. Evet, yani bayağı bir değişken arkadaşlar. E, takipte kalın inşallah. Şöyle G F S üzerinde uzun vade bir yağış tahminine bakalım. Mesela önümüzdeki on, on beş günlük Avrupa'dan gelen sistemlerde bir kısaca bakalım arkadaşlar ve bitirelim. Evet, yani İstanbul için şu an kar ihtimali hala az arkadaşlar. İnşallah değişebilir ayrıca. Çünkü çok hareketli bir hava gidişat var.
Yani İstanbul'a gerçekten bu e, bu kadar uzun süre bir kış kış e, kışın ilk iki ayında arkadaşlar böyle kar yağmadığı zaman pek hatırlamıyorum gerçekten. E, Aralık Şubat'ta gerçekten ilk defa bu kadar hiç karsız bir e, günler geçirdik İstanbul olarak. Evet, hayırlısı olsun inşallah diyelim arkadaşlar. Gerçekten geçen sene e, o son kar yağışından sonra bir kar yağışı alamadık. Vardır ve hayır diyelim. Evet, e, Perşembe gününden itibaren inşallah arkadaşlar uzun bir süreliğine birçok bölgemizde sağanak yağışlar ve kar yağışları bekleniyor. Değişimler oldu mu inşallah aktaracağız arkadaşlar. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Çok teşekkürler. E, videomuzu izlediğiniz için arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Güle güle.